Namaz kıldıktan sonra iç çamaşırda ıslaklık görülmesi durumunda ne yapılmalıdır? Küçük abdest bozduktan sonra idrar yolunda kalabilecek idrar damla ve sızıntılarının tamamen kesilmesi için bir süre beklemeye ve vücuttaki idrar sızıntılarını temizlemeye istibra denir. İstibra yaptığı halde namaz kıldıktan sonra iç çamaşırında ıslaklık gören kişi, bunun idrar olduğunu bilmiyorsa, temizlenme sırasında kullandığı temiz sudan kaynaklandığını varsayar ve vesveseye itibar etmez. Ancak kişi namazdan sonra çamaşırında gördüğü ıslaklığın namazdan önce veya namaz esnasında çıkan bir idrar damlası olduğunu biliyor ve çıktığı anı hatırlıyorsa abdestsiz namaz kılmış sayılır. Çünkü idrar yolundan gelen akıntılar abdesti bozar ve abdestsiz kılınan namaz iade edilir. Ayrıca ıslaklığın boyutları el ayasından daha fazlaysa çamaşırını değiştirmesi veya kirlenen kısmı yıkaması gerekir.